Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii Fenerbahçe'de artık devir teslim töreni gerçekleşiyor. Ali Koç seçimi kaybetti, gidiyor. Sadettin Saran takımla buluşuyor. Böyle söyleyebiliriz ama hemen şuradan başlayalım. Ali Koç'a bir de ceza geldi. Ali Koç'a on beş gün hak mahrumiyeti ve bunun yanında iki milyon T L para cezası geldi. Fenerbahçe'ye de altı yüz yirmi bin T L ceza kesti Türkiye Futbol Federasyonu. Yani en kolay iş bu. Hakemleriniz kötü maç yönetsin, M H K'niz orada dursun, e, hiçbir sorun yok. Siz yaz, yani sürekli yazın. Canı yanan insanların isyanlarına hep ceza yazın. En kolay yöntemlerden biri bu, onu söylemem lazım. E, şunu da vurgulayalım. E, yani şöyle bir açıklama yaptı Ali Koç giderken. Veda ediyorum e, ama Fenerbahçe'nin emrinde olacağım dedi. Yani ben hani gidiyorum ama artık gidince bütün hukukumu Fenerbahçe ile keseceğim demedi. Basın toplantısında Milan Skriniar vardı. Çok değişiklikler oldu. Yeni başkanımız gelip takıma bir konuşma yaptı diyor. Tabii profesyoneller işlerini yapacak. E, o noktada onlara fazla söyleyecek bir şey yok. Netice itibariyle kulüple anlaşıyorlar, şahıslarla değil aslına bakarsanız. Tedesco'da istediğimiz seviyeden, istediğim seviyeden çok çok uzaktayız. Kasımpaşa maçında da çok kötüydük. Biraz diğer maçlarda mesela Trabzonspor maçında iyiydik. Sonraki Alanya maçında kaybede-, kazanabilirdik diyor. Ama e, Kasımpaşa maçında gerçekten çok çok kötüydük diyor. E, tabii bu noktada e, bu kötülüğü nasıl iyiliğe çevirecekler onu bilmiyoruz. E, Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb maçı öncesi kadrosu da açıklandı. Onu söyleyelim. Kadroda üç isim e, yer almadı. Jhon Duran e, ve e, Edson Alvarez sakatlıkları nedeniyle, Talisca da cezası nedeniyle yok. Şöyle bir on bir bekliyoruz, onu söyleyelim. Gerçi yarın biraz daha detaylı konuşuruz. Ederson kalede, Semedo, Skriniar, Oosterwolde ve Archie Brown. Ne hikmetse onlar dinlendi. Sanki çok böyle yorulmuşlardı. Fred İsmail, sağ tarafta Oğuz, sol tarafta Kerem, Asensio hemen forvet arkasında ve En Nesyri gibi bir on bir beklediğimizi söyleyelim. Bu noktada Jhon Duran'ın da yaklaşık on gün daha sakatlığı süreceği ve takım çalışmalarına katılamayacağını, on gün sonra takım çalışmalarında yer alacağını söyleyebiliriz. Ve Fenerbahçe'ye e, yani bu kupada Avrupa Ligi'nde e, ligden çıkma e, oranı olarak yüzde bir nokta yedi verildi. Oysa Lille sekiz nokta bir, Lyon'da altı nokta yedi ile en yüksek rakamı aldı Opta verilerine göre diyelim. Ee, şöyle devam edelim. Ee, tabii ki bu maçla ilgili Livakovic ve Sandro Zufic ile ilgili bir açıklama yaptı. Ee, teknik direktör Mario Kovacevic e, diyor ki e, Dinamo Zagreb teknik direktörü e, onlar bize Fenerbahçe'yi anlattı diyor. Şimdi tabii bu bir tepki de oluşturabilir. Yani e, Livakovic nasıl gidip e, takımına ihanet eder? Tabii orada da ihanet mi kabul edersiniz? Yoksa daha önce oynadığı takıma ipuçları mı, ülkesinin takımına diyebilirsiniz. Ama burada söylenmesi gereken en önemli nokta şu. Yani keşke öyle olsa, yani keşke hemen siz söylediğinizde e, rakip teknik direktör tedbirleri alsa ve her şey bir anda sona erse. Tabii bildiğiniz gibi bu mümkün değil. Onu özellikle söylememiz lazım. E, belki bazı şeyleri biliyorsunuz ama önlem almak çok kolay olmuyor. Onu özellikle vurgulamam gerekiyor. Şimdi e, tabii e, şöyle birkaç tane farklı haberimiz de var. Onlardan da bahsedeceğim. İsterseniz önce Sadettin Saran'ın başkanlık sürecinden bahsedelim. İşte e, Samandıra'ya gitti, e, oyuncularla tanıştı, onlarla selamlaştı. Hatta Mert Hakan ve e, yani Mert Hakan özellikle önde. E, onunla ilgili e, konuda yani önceden herhangi bir şey söylemeyeceğini vurguladı. İrfan Can e, Eğribayat konusunda da oyuncular hata yapabilir dedi. Yani bir barış rüzgarı estirmeye çalışıyor kulüp içerisinde. Bu olumlu bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. E, ama Saran'ı bekleyen önemli e, önemli ödemeler var. Ödeme diyelim ona. Ayda dört yüz milyon sporcu ve teknik direktörlere ödeyeceği bir para var. Bazı E, yöneticilerin vaat ettikleri transferler var. Vaat ettikleri transferler, daha doğrusu getirip onların paralarını ödeyeceklerdi. Şimdi acaba bunları ödeyecekler mi? Mesela Hakan Safi e, Kerem Aktürkoğlu'nun yirmi beş milyon euroluk bedelini ödeyecekti. Bunu ödeyecek mi bilmiyoruz. Bir belirsizlik var. Bunun dışında mesela Mourinho'ya, Jose Mourinho'ya ödenecek olan on buçuk milyon euro ta-, fesih tazminatı var. Bunları kimler ödeyecek? İşte bunlar kulüplerde devamlılık esas olduğu için bunu Sadettin Saran ödeyecek. Bunu söyleyelim. Ee, bir de Talisca krizi e, çıktı. Kriz mi diyelim, kaosu mu diyelim? Talisca'nın son haftalardaki performansı, penaltılardaki başarısızlığı, işte oyuna ağırlığını koyamaması gibi noktalardan sonra iki bin yirmi altıda bitecek olan sözleşmesi, yani sezon sonu bitecek sözleşmesini Fenerbahçe uzatmama noktasında bir karar aldı. Ee, ama tabii bu e, daha önümüzde lig maçları vesaire var. Oralarda e, oynadığı performanslarla değişebilir ama şu an itibariyle oynama durumu söz konusu değil. Onu özellikle vurgulayalım. Bir de e, değişik bir noktadan bakacağız. Biliyorsunuz Amrabat e, Fenerbahçe'de istenen düzeyde bir verimli oyuncu olmamıştı. Ama Real Betis'te taraftarların taptığı bir oyuncu oldu. E, çok beğeniyorlar orta saha oyuncusunu. Oradaki ikili mücadeleleriyle, topa hakimiyetiyle e, çok beğenildiği için de e, İspanyol basınından Gol Dijital'e göre E, taraftarlar bir kampanya başlatmaya hazırlanıyor. E, biz kaç paraysa Fenerbahçe'ye verelim ve e, Amrabat'ı alalım diyorlar. Aslında Fenerbahçe'de bir şikayette bulunmayacaktır. Eğer bu e, böyle bir durum söz konusu olursa Fenerbahçe'de vermek için can atacaktır diye düşünüyorum. E, Amrabat'ın e, gidişi, gidişi orada e, gerçekten de önemli olabilir. Şimdi gelelim bir başka önemli noktaya. Birazcık yarın da bahsedeceğiz ama şu Dinamo Zagreb'le ilgili e, noktalara bir baş, bakalım. Bir kere e, altyapısı çok güçlü bir tek, e, bir takımdan bahsediyoruz. Çok önemli oyuncuları dünya futboluna katmıştı. Luka Modric'ler, Mateo Kovacic'ler, e, Gvardiol'lar, Dani Olmo'lar, bunlar e, dünya piyasasına adını yazdıran önemli oyuncular. E, genel anlamda oyun anlayışı teknik yapıya dayanıyor ve zaten ülkesinde yedi yıl şampiyon olan, yani şampiyonlukları domine eden, geçen sene Rijeka'ya kaptıran bir takımdan bahsediyoruz. Topa sahip olmayı, pas oyununu ve hücum varyasyonlarını seven bir sistemleri var. Bunu vurgulamamız lazım. En önemli avantajları belki de Avrupa tecrübeleri. UEFA Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi gruplarında düzenli oynadıkları için oyuncularının önemli bir tecrübeye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hızlı bir hücum hatları var. Kanat oyuncuları ve forvetleri geçiş oyunlarına çok yatkın oyuncular. Zaten az önce söylediğim gibi yerel olarak baktığımızda ligi domine eden bir takımdan bahsediyoruz. E, tabii ki her takımın olduğu gibi onların da zayıf yönleri var. E, savunmada bir dengesizlikleri var. Özellikle Avrupa maçlarında defansif olarak önemli hatalar yapabiliyorlar. Uzun toplara karşı zayıf kalıyorlar. Şimdi acaba uzun topları Fenerbahçe kullanacak mı? Bu tabii ayrı bir konu. <clears throat> Genellikle hücumda daha güçlü ama savunma e, rotasyonunda e, sıkıntılar yaşıyorlar. Avrupa seviyesinde zorlanıyorlar. Kendi liglerinde değil, e, öyle söyleyebiliriz.
Ee, üst düzey Avrupa takımlarına karşı ikili mücadele ve hava toplarında da zorluk yaşıyorlar. Ve tabii en önemli dezavantajları da kadronun sürekli değişmesi, öyle söyleyebiliriz. Ee, bir dönem e, Türkiye'nin de gündeminde olan e, Baturina ki yanılmıyorsam Galatasaray çok fazla ısrar etmişti. E, orta saha oyuncusu, e, kreatif orta saha oyuncusu ve hatta şöyle söyleyebiliriz, Hırvat futbolunun yeni yıldız adayı. Onu ona dikkat etmek lazım. Oyun kurma ve pas yeteneğiyle öne çıkan bir oyuncu. Miha Zajc da orada geçen maçta da forma giydi. E, Ristovski gibi sağ bekleri önemli oyuncu. Yani ellerinde önemli oyuncular olan bir takımdan bahsediyoruz. E, ciddi manada dört üç üçe yakın, dört iki üç bire yakın bir oyun anlayışı benimsiyorlar. Onu da vurgulayalım. Genel anlamda yarın biraz daha dikkatli bir şekilde size tanıtmaya çalışırız. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.